Ya kız şunun sesine. Behlül'ün hediyesini bıraktım da.
Hı hı.
Elif burada biliyor musunuz?
Öyle mi? Salona gitmedim daha. Yardıma ihtiyacınız var mı diye size bakmaya geldim hemen. Bak hala sen üstünü değiştirmemişsin.
Burada kalmışlar beraber. Behlül'le Elif. Bu da Firdevs Hanım gibi yerleşecek diye korkuyorum. Ama öyle. Her kapıdan bir yabancı çıkacak yakında.
Firdevs Hanım'ın burada kalmasını sen de destekliyordun. Niye değiştin? Tatilde de fazla bir arada olmadınız.
Çok samimi olmak istemiyorum. Hem siz söylemez misiniz arada hep mutlaka mesafe kalmalıdır diye?
Doğru ama...
Hem zaman zaman saçmalıyor. Behlül'le aramızı yapmaya çalışıyordu, düşünebiliyor musunuz? Güya Behlül'ün bana ilgisi varmış da, gözlerini benden ayıramıyormuş da, nasıl olsa evlenecekmişiz de, abuk subuk laflar.
Ne zaman söyledi bütün bunları?
Oho! Geldiğinden beri Behlül diye didikliyor beni. Allah'tan Elif'le sözlendiler de kurtuldum dilinden. Hih! Deniz 1000 tane mesaj yollamış, 1000 tane.
Ya çok pişman, çok.
Bence de olmalı.
Bir fırsat daha istiyor. Ne dersiniz?
Hiç yüz verme derim. O çocuk sana göre değil Nihal.
Ama çok üzgün. Baksanıza neler yazmış.
Neler yazmış? Neler yazmışsa yazmış. Sen yüz verme.
Gelin beraber okuyalım.
Bakayım.
Bu nasıl?
Tak işte birini, hepsi güzel. Ben iniyorum aşağı, oyalanma sen de.
Tamam. Yok, ben bu elbiseyi değiştireceğim.
Ben de tam size geliyordum. Hazır mı Elif abla?
Şşş, hazırlanıyor, güzelleşmeye çalışıyor. Hadi inelim aşağı.
Onun güzelleşmeye ihtiyacı yok ki, zaten güzel.
Allah Allah.
Kendi kendine mi konuşmaya başladın sen?
Arkadaşımla konuşuyorum. Bir şey yazmış da.
Bakayım ne yazmış.
Ya lütfen gider misin?
Bir saniye.
Behlül.
Ya hadi gidelim.
Ya Behlül ya.
Uğraşma, sonra bana kızıyor.
De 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 de. De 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 de.
Aman bu da. Efendim.
Nihayet sesini duyabildim. Özledim seni.
Kusura bakma ama müsait değilim. Zor durumda bırakıyorsun beni.
Ne oldu birdenbire Elif? Seni kıracak bir şey mi yaptım yoksa? Hep kaçıyorsun benden.
Hayır, kaçmıyorum. Sadece uygun olmadığımı söylüyorum.
İstediğin zaman yanında olamadığım için mi bana ceza veriyorsun?
Alakası yok. Sadece...
Bak ne diyeceğim. Gazetede okudum. Önümüzdeki hafta İtalya'da defilem varmış. Ben de o tarihlerde İtalya'da olacağım. Rahat rahat görüşürüz. Ne dersin?
Mümkün değil. Ben nişanlanıyorum.
Ya.
Sana anlattım. Aradıkça zor durumda bırakıyorsun beni. Bir daha aramazsan sevinirim.
Anladım.
Yemek hazır.
Herkes geldi mi?
Evet. Sen hala bilgisayarın başında mısın Nihal?
Hı.
Lütfen hemen üstünü değiştir ve aşağı in artık lütfen.
Tamam, veda edeyim.
Hı?
Görüşelim diyor. Bir kere daha görüşsem ne olur?
Bence yanlış yaparsın.
Tamam, kapatıyorum şimdi. Hemen giyiniyorum.